Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün gene Pamir'le beraber. Pamir hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Ati.
Çok güzel bir programı, daha doğrusu program derken program diyoruz ama bunlar aslında uygulama siteleri var. İnternet üzerinden kullanılan gene bir uygulamayı tanıtacağız. Yapay zeka uygulaması. Ve akademik dünyada sınırlı kalmaya çalışıyoruz. Gene onunla ilgili bir program. Evet Pamir, nedir bugünkü programımız? <chuckles>
Evet, ben hemen programa gireyim çünkü geçen SciSpace'i kısa yapacağız. Jenny'den ders aldık demiştik ama yine 29 dakika yapmışız.
<laughs>
Bu sefer daha da kısa bir yayın yapma niyetindeyim. Bu arada SciSpace şeyi yapmadı, geri ödemeyi yapmadı Atilla. 24 saat içinde iptal etmeme rağmen ücreti geri hesabıma yatırmadılar. O konuda da kendileriyle davalıyım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Giden gitmiştir. <laughs> Bugünkü uygulamamız thesify, thesify ya da artık hani nasıl okunursa.
Zaten
Mantığı şu. Evet, sen söyle Ati.
bugün daha doğrusu Pamir'le ilk konuştuğumuz zaman işte Thesify'ı, işte Pamir dedi ki bana Thesify'ı yapalım, onu tanıtalım dedi. Ben thesify, Tesla uygulaması falan mı? <chuckles> Tesla yapay zeka uygulaması. Çünkü Tesla'da Tesi, sanırım Tesi diye bir uygulama var.
Evet, çok çok bilinen bir uygulama değil.
Hani kulak alışkanlığı olmuş Tesla uygulamaları. Ama tabii Tesla, Elon neyse ben konuşmayayım şimdi. Sonra Elon askerleri gelip şey yapıyorlar, yorum yapıyorlar videonun altında.
Evet. Elon'a girince çıkamıyoruz.
Devam edelim. <chuckles>
Thesify burada şu an ekrana yansıttık. Görüyorsunuz. İşte thesify AI sitesinden ulaşılabiliyor. Bunun mantığı ne? Önceki kullandığımız ya da tanıttığımız programlardan farkı ne olacak? Burada bir editör yok. Yani biz herhangi bir şekilde bir şey yazmayacağız beraber. Zaten yazılmış olan bir şeyi değerlendiriyor. Ve mantığı da şu, yine işte görüyorsunuz burada yüzlerce <laughs> 10.000 tane üniversite tarafından güveniliyormuş artık.
Ya.
Hani neye göre onu şey yapıyorlar bilmiyorum. Bu adamı da belki tanıyanlarınız vardır aranızdan. Ben de onun videoları sayesinde bu programı dikkatimi çekti ve kullanayım dedim hemen. Buradaki mantık şu Atilla. Belli tabii ki şuradan göstereyim hemen özellikleri var Thesify'ın ama en önemli özelliği bir dergiye makaleyi işte yüklemeden önce o dergiye uygun mu değil mi diye, yani mesela bir hakem ön hakem değerlendirmesinden geçiriyor gibi diyelim. Ya da teziniz var, işte tez danışmanınızdan, bu tıpta çok rastlanılan bir şeydir.
Hı hı.
Yeterli bir şekilde iletişim kuramıyorsunuz, bilgi alamıyorsunuz. Bazen hani bitirmenize 3 ay kalmıştır, daha tez danışmanınızla hiç görüşmemişsinizdir falan teziniz hakkında.
<laughs>
Öyle şeyler olabiliyor. Yani ona yollamadan önce bir kontrolden, bir yapay zeka kontrolünden geçireyim diye yapabileceğiniz bir şey. Birkaç özelliği daha var. Onların da zaten yayında göstereceğiz. Peki bunu değerlendirmek için hani nasıl bir yol izleyelim dedik.
Hemen ben buraya Thesify'a, yani yükleme kısmı kolay ama isterseniz onu da hemen göstereyim. Şöyle ben tabii üyeli ücretli kaldı, üyeli ücretlik <laughs> şey oldum, üye oldum ve hani ödedim parasını, aylık ödedim.
<chuckles>
Artık akıllandım. Kimseye daha fazlasını vermiyorum. O da sırf hani yayında konuşalım diye böyle bir şey yaptım. Ama ücretsiz de kullanabiliyorsunuz ve size 10 kredi veriyor. 10 kredi için yani bir tane yayını değerlendirmeye yetiyor 10 kredi. Mesela bu benim zamanında yolladığım bir yayındı. İşte yollarken diyor siz bunun yazarı mısınız? Nasıl bir yayın bu? Yüklediğiniz yani işte bir tez midir? Bir akademik bir makale midir? Çalışma mıdır? Diyor. Ve ondan sonra da işte yaptığınız şey hani bunu yüklediniz mi yoksa daha başlangıç aşamasında mısınız? İşte taslağın durumu nedir diyor. Ve çalışma alanı, ben buradan immünoloji alerjiyi seçiyorum ama tabii onu öyle yazılmaz. İmmünoloji alerji diye yazılır. Burada tabii bir sürü alanlar var. Hani yorumlarda bazen sadece tıp mı diye sorular geliyor. Hayır, yani baktığımız uygulamaların hiçbiri sadece tıp değil. Her alanda bu geri bildirimi sağlayabiliyor. Peki ben bunu hani değerlendirmek için nasıl bir yol izleyeyim diye düşündüm. Kendim, benim yayınlanmış bir çalışmam var. Çok eskiden yayınlanmış bir çalışma. Ve bu çalışmayı ben zamanında dergiye yüklediğimde, ilk yüklediğimde bana hakem yorumları gelmişti. Hakem yorumlarına göre de düzeltmiştim. İlk yüklediğim halini koymak istedim. Çünkü elimde o çalışmanın hakem yorumları da var. Hani ne kadar tutarlı olacak diye Atiye.
Çok mantıklı.
Burada ya onu denedim. Sonuç nasıl? Onu bakalım sonuca. Şimdi burada yüklediğim işte çalışmayı görmekteyiz. Çalışmanın o ne derler taslak halini. Bu arada şey gerçekten çok zormuş. Yani hani bütün arayüz İngilizce ya. Biz de tabii ki Türkçe kelime dikkat etmek istiyoruz, kullanmak istiyoruz ama yani ekranda gördüğünü bir filtreden geçirip Türkçesini geçirmek çok zor.
Evet.
Bir de bu kelimelere aşinayız, biliyoruz yani. Hani neyse.
Evet.
Bakalım burada.
Yani bizden şey yapan şeyler oluyor, izleyicilerimiz oluyor.
Evet.
Sizin gibi eğitimli, kültürlü insanların İngilizce bir şeyler söylemesi, kelimeler söylemesi falan gibi ama yani tıp dediğimiz şey İngilizce. Hani bazı kelimelere ağız alışıyor artık belli bir seneden sonra, belli bir yıldan sonra çalışınca. Her şey İngilizce, bütün bilim İngilizce ilerliyor tıpta. O yüzden bizi birazcık mazur göreceksiniz deyip devam edelim.
Çok güzel özetledin Ati. Şimdi burada koyduktan sonra yayınımızı işte sağ tarafta bir süreç işliyor. O süreci şimdi size göstermeyeceğiz yayından vakit kazandırmak için.
Ama en sonunda ortaya çıkan şey bu. Buraya bir kedicik koymuşlar, işte ona Theo diyorlar.
<chuckles>
Böyle bir sempatiklik olsun diye koymuşlar ama yani görünmüyor bile ne olduğunu bir anlamadım onu.
<chuckles> Bu ne?
Ama herhalde logoları gibi bir şey. Muhtemelen geliştirecekler ileride ve bu kedi işte sizin farenizin olduğu yerden çıkıp size işte bir şeyler yapmak istiyor musunuz falan diyecek diye tahmin ediyorum. Neyse, burada özet olarak işte biz interleukin 33'ün Behçet hastalığında bir onun aktif olup, yani Behçet'in aktif dönemde olup olmadığını gösterebilir mi? İşte sedimentasyon ya da CRP gibi bir yangı belirteci olarak kullanılabilir mi diye bir araştırma yapmıştık. Interleukin 13'te bir sitokin, hani tıpçılar dinlemiyor olabilir. Yani vücudumuzda bulunan hücrelerin birbiriyle iletişim esnasında kullandığı bir molekül, bir aracı gibi düşünebiliriz onu. İşte burada şeyi söylüyor, hani çalışmanla ilgili bunlar güzel çalışmış diyor. Hani bu cümle boş bir cümle. <laughs> Yani bu cümleyi herhangi biri herhangi bir şeyde kurabilir. Şunu arttırabilirsin, bunu iyileştirebilirsin diyor. Bu da çok boş bir cümle. Yani ben yayını da bildiğim için bunları da okudum yayından önce. Ve genel olarak henüz yayın için hazır değil diyor. Tamam, güzel. Zaten o yüzden buraya koyduk. Yayın için hazır olmadığı için. Ve şöyle bir şey diyor burada. İşte tezin, yani onu tez şeyi olarak görüyor ama tabii bu tez değil, yayın. Hani yayın yaptığımızda bir şey olur ya, bir soru olur aklımızda. Yani yayının esas araştırma sorusu, neyi cevaplamayı, alanda ne eksik ve biz neyi cevaplamayı umut ediyoruz bu yayınla. Bunu diyor bir gözden geçirin diyor. Bu da yani şuraları ben okudum hep, inanılmaz klasik cümleler bunlar. Yazını güncelleştir ve metodolojiyi de birazcık daha kuvvetlendir diyor. Yani bura için bu uygulamaya ben herhangi bir artı puan veremiyorum. Bu önerilen alanlar, yani başka nelere bakabilirsin, neleri araştırabilirsin, neleri ekleyebilirsin gibi bir takım burada yaptığı öneriler var. Orayı da geçiyorum. Şimdi bu da dergi editörleri de genelde mesela eskiden biz yayın hazırlama kursu falan alırken de aslında onların önünde bir liste gibi bir şey oluyor ve ona göre değerlendiriyorlar.
Checklist oluyor.
Bu da evet, aynen öyle Ati. Bu dergiden dergiye de değişebiliyor. Yapay zekanın yaptığı ne? İşte makaleyi okuyup o standart sorulara cevap veriyor. Mesela işte bu şey yayın, işte scientific paper diyeceğim. Yani bir an kafam Türkçe'ye çeviremiyorum onu yani. Hani bu bilimsel sayfa, <laughs> bu bilimsel Şey yani işte bizim oradaki makalemiz, yani o taslak makalemiz diyelim.
Evet. <chuckles>
Behçet hastalığının ve interleukin 33'ün hakkında işte detaylı bir bilgi vermeli ve bu hani hastalık karakteristikleri ve semptomlarıyla ilgili bir şeyler sunmalı diyor.
Semptomları.
Sağ ol yani. <laughs> Hani bunu altına da şey yazmış hani kısmen karşılamış demiş.
Vizyon açmış.
Sağ ol yani hani ben ne diyeyim Teo sana bu uygulama için. Bunu zaten ben de farkındayım.
<chuckles>
Herkes de farkında. Standart bir cümle burası. Hani beni çok almadı. Bunu anlatan YouTuber'lar işte ya da influencer'lar çok inanılmaz gibi anlattılar. Ben de o yüzden Thesify'ı denedim ama yani çok beni sarmadı burası. Hani şey diyor tabii ki, sen söyle adını burada tabii ki işte yani bir şeylerden bahsediyor tabii ki şurada bir takım özel şeylerden ama neyse işte bunları görüyorsunuz burada işte kısmen karşılamış, karşılamamış falan filan diye gidiyor geliyor.
Biz biraz
Ondan sonra bize bir skor vermiş. Skor geliştirilebilir, daha iyi yapılabilir. Ve altında işte bu so what yani yani denilen bir test var. Bu genelde bir hakem bunu okuduğunda kendi kendine sorar. Yani bu çalışma niye yapılmış gibi. Bu çalışman senin bunu geçmiyor diyor.
<laughs>
<chuckles> Sağ ol. Yani bu çalışma niye yapılmış?
Şaka gibi. <laughs>
Yani işte, hani yayın olsun, doçentlik kriterlerini karşılasın diye yapılmış.
Evet.
Burada thesify yetkililerine sesleniyorum. Yayınlandı da benim için yani'yi karşıladı. <chuckles> Yani.
<laughs>
Şu evidence yani kanıt kısmı daha güzel. Hani okuduğu zaman işte direkt makaleden alıntı yaparak işte şuradaki şeyi diyor bu ne derler önermeni destekleyebilirsin ya da diyor. Çünkü bunu işte literatürde destekleyen de karşı çıkan da önermeler var diyor. Ki zaten öyle.
Makaleleri veriyor mu? Mesela hangi makalede böyle bir şey olduğunu, mesela karşıt görüş olduğunun referansını veriyor mu, acaba?
Bana Yok, onu vermiyor. Onu verse güzel olurdu.
Vermiyor.
Onu vermiyor. Onu verse gerçekten çok güzel olurdu. Yine bu takım böyle öneriler yapıyor bize. Bu arada şey yani hani gerçekten bir hakem desteği alamıyorsanız ya da işte bir yere yollamadan önce bir ön gözden geçirmek istiyorsanız güzel yani ama sadece bana o akademik anlamda yetersiz geldi. Hani şurası güzel. Burada bir takım öneriler sağlıyor bize.
Hı hı.
Şimdi şunu göstereceğim Ati ben burada. Burada tabii işte makale digest kısmına girince işte sindirimi oluyor yani makalenin şeyi hap haline getirilmiş hali.
Bunları burada görebiliyorsunuz. Burada ise şey var, işte literatürde benzer yayınları tarayabiliyoruz. Bunu kendimiz tarayacağız. Buraya girip işte tarayabiliriz.
Yalnız senin makalen çıktı, farkında mısın?
Semantik tarıyor. Ya, yani o bir çıksın bir zahmet. Yani aynı.
<laughs>
Çünkü neredeyse aynısı. Ben zaten uyaracak falan diye bekliyordum yani intihal açısından. İşte hangi dergilere yollayabilirsiniz kısmı güzel.
<chuckles>
Modern Romatoloji'ye gider, gidip Çağdaş Romatoloji dergisine gidebilir mesela.
<chuckles>
Türkçesiyle söyleyelim. Gidebilir diyor. Güzel, bunu yapması güzel ama bunu yapan artık o kadar çok şey var ki. Konferanslar biraz güzel. Hani hangi konferansa gidebilir, bunu bir poster ya da sözlü sunum olarak yollayabilirsiniz diyor.
Hımm.
Şimdi bu tabii şeyde Thesify'ın bir şeyi vardı, sen söyle adını, bir editörü olduğuna dair bir şey vermişti bana, güven vermişti. Bakın burada işte anlık çevik bir şekilde bir edit yapabilirsiniz, hani düzenleme yapabilirsiniz diye. Burada şöyle gıcık bir durum var Ati. Ben bunu girerken scientific paper, yani işte bilimsel makale olarak girdim ya bunu.
Evet.
O hani ilk yükleme alanında. O yüzden şey yapmıyor. Yani herhangi bir edit çalıştırmıyor. Orayı essay, yani bir ne diyelim essay için?
Essay diye Türkçeye çevirmeye gerek yok ya. Essay işte.
Yani evet, hani çok Türkçesini de bulamadım zaten.
<chuckles>
Yani bir şey, aslında çok yazardık bunu da unuttum şimdi ne oldu. Neyse.
<chuckles>
O bir şey olarak girdiğin zaman yani sana makaleymiş gibi vermiyor bunu. İlk işte belli bir karakterini alıp o karakter sayısını alıp onu bir Evet, tuval gibi bir yerde açıyor ve bunu sen böyle girip kendin düzeltiyorsun.
Düz yazı gibi yapmış.
Yani bu ben buradan thesify yetkililerine sesleniyorum.
Sevmedim.
Düzenleme, yani agile editing, online editing dediğimiz şey bu değil. Bunu çok yanlış anlamışlar. <chuckles> Burada ben hani şey beklerim yani bunu okuyup işte bir şeyler düzenlemesini beklemesini falan beklerim. O yok burada.
Evet.
Bir de hani işte bir basamak daha öteye götürelim istedik biz Ati'yle. Bu bana yaptığı, yani Thesify'ın yaptığı yorumları burada bakın hakem yorumları var. Yani ben zamanında bunu yolladığımda tutmuştum bu bana gelen geri bildirimi. İşte hakem bir ne demiş? Tabloya dikkat et, tablodaki istatistik verilerinde bir karışıklık var demiş. Hakem 2 ne demiş? Hakem 2 zaten ünlü.
<unintelligible> Döşemiş.
Evet, ya azıcık yayın yaptıysanız hani Hakem 2'nin şey olduğunu bilirsiniz. Daha böyle malign, daha böyle sert, daha böyle belalı bir tip olduğunu bilirsiniz. Hatta burada da geyiği olsun, Hakem 2 nedir yani bizim camiada.
<chuckles>
İşte mesela hani James Bond meme var burada. Sen hakem 2 misin? Seni bulmaya geliyorum gibi. Bu da Liam Neeson'ın işte Taken isimli filminden alınmış şey. Sen hakem 2'sin, senin kim olduğunu, nerede olduğunu biliyorum. Seni bulacağım ve öldüreceğim diye.
Gandalf çok iyi. Go back to the shadow.
Gandalf, evet, karanlıklarına dön hakem 2 <chuckles> diye.
<laughs>
Sen de zamanında çok caps yapardın böyle.
Evet ya. Hey gidi günler.
Bakalım bizde de öyle. Yani Hakem 2 gerçekten o şanını yürütecek kadar şey yapmış. Sen söyle adını Ati, döşemiş işte burada bazı şeyleri.
<chuckles>
Şimdi ben bunları okudum, baktım. Hakem 2 ile olan şeyi de karşılaştırdım. Hatta bir basamak daha öteye de gidip ChatGPT'ye koydum ben yayını. Ve ChatGPT'den hakem gibi değerlendirmesini istedim. Şöyle bir prompt hazırladım. Ve gördüğün gibi Ati, ChatGPT gerçekten hakem gibi değerlendirdi ve majör revizyon verdi. Büyük revizyon, önemli revizyon verdi.
Ya, şey yaptı valla, şu kim yorum yaptıysa ben sana keşke söylemeseydim.
<chuckles>
Sen de mi görmüştün o yorumu?
Gördüm ya.
Ben mi söyledim, sen gördün.
<chuckles>
Ya, 1-2 tane böyle yorum geldi diye bütün, şeyimiz, ahengimiz, böyle ritmimiz bozuldu yani bu videoda.
<chuckles> Revizyon da zaten Türkçe değil de neyse.
<chuckles>
Bu arada ChatGPT 4.5'u kullandım ben ve çok güzel yani hani abstract'ı inceledi, girişi inceledi, metodu inceledi, işte sonuçları inceledi.
Evet.
Hepsinde de çok güzel bulgular verdi ve ben ChatGPT'ye bu bulgulardan sonra şey yaptım, şunu sordum. Hakemin o zaman bana zamanında dergiden gelen önerileri yükledim ve dedim ki yani burada artı eksi bir şey var mı? Senin kaçırdığın bir şey var mı? Hani bir iki bir şey kaçırmış ChatGPT ama ben bunu şey için de sordum. Yani ben buraya Thesify'dan gelen geri bildirimi de yükledim ve dedim ki hani bu Thesify'dan gelen geri bildirim hakem şeylerini yakalamış mı ve senin yaptığın geri bildirimine de bir artısı var mı diye sordum. Açıkçası yok dedi. <chuckles> Yani hani ya o yüzden Thesify'a burada bir şey diyemiyorum.
Evet.
Sadece bir arayüz sağlamış ve hani internetteki ne derler şeyini de şu an o işte reklam aşamasındalar. Yapan işte bunu hak eden bir uygulama bence değil Ati. Senin görüşlerini de merak ediyorum yani.
Bence de değil. <chuckles> Benim görüşüm de çok net yani bu konuda.
Tamam, çok güzel.
Çok gerçekten yuvarlamış, politik konuşmuş. Ya, cümleleri ben de okudum. Çok, yani, geliştirmeye yönelik spesifik öneriler gerçekten çok az verdiği şeyler.
Evet.
Hani, birazcık üzerine düşünsen daha fazlasını kendin de bulabilirsin aslında.
Ya evet, aynen öyle yani.
Bir de, ChatGPT daha iyi yapmış, bunun yaptığı şeyi. O da enteresan geliyor bana.
ChatGPT güzel yaptı.
Yani ChatGPT deyip geçmeyin arkadaşlar. Yani ChatGPT gerçekten Uygun soruları sorunca, gerçi artık uygun soruyu da sormanıza gerek yok. O sizin ne sormaya çalıştığınızı da artık anlıyor. Yani o artık o prompt mühendisliği falan da artık zaten bitti.
Evet. Hı hı.
O anlıyor ve gerçekten size çok güzel bir şekilde yönlendiriyor. Bir de benim takıldığım şey şu, her yayında bunu fark ediyorum. Ben eminim izleyicilerimiz de fark ediyordur. Yani o meşhur büyük yapay zeka YouTuber'larının gerçekten öve öve bitiremediği birçok programı biz de değerlendiriyoruz ve maalesef biz onlar kadar verim alamıyoruz ya da onların etkilendiği kadar etkilenmiyoruz bu programlardan.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi. Tabii burada her zaman olduğu gibi reklam, sponsorship falan gibi. Sponsorship şimdi kızmasınlar. Gerçi Türkçe'de de sponsor <laughs> deniyor bence.
<chuckles> Sponsorluk diye geçiyor.
Paralı işbirliği diyelim. Paralı işbirliği diyelim.
Ati zaten evet.
Yani gerçekten
Yani zaten her baktığımız uygulamanın sayfasında bu vardı. Kusura bakma sözünü böldüm ama yani tam yerine denk geldi. Her baktığımız uygulamanın şöyle altında bir afilyasyon programı ya da bir elçilik programı oluyor. Buraya girip başvurduğun zaman bu programın elçisi haline gelebiliyorsun. Yani sana bir kod veriyorlar, onu dağıtıyorsun, şey yapıyorsun. Hani.
O kodla biri üye oldu mu oradan pay alıyorsun, falan falan.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar money talks, birçok yerde olduğu gibi bu tarz uygulamalar da öne çıkabilmek için tabii ki de paralı işbirlikleriyle, gizli ya da gizli olmayan, çünkü ben gizli yapıldığını da düşünüyorum bunların. Hani bazen Pamir'le de konuştuk yayından önce. İşte benim bu programla hiçbir işbirliğim yok, ben hiçbir şey almadım, tanımıyorum bunları falan deyip böyle öyle bir övüyorlar ki insan şaşırıyor yani. Oğlum bu kadar, o kadar da değil yani. Hani abarttın, abarttın falan gibi insan düşünüyor ama işte arka planı bilemediğimiz için bu da böyle bir eleştiri olsun sisteme.
<chuckles> Evet.
Artık kim ne yaparsa bilmiyorum. Böyle.
O zaman klasiğimizi yapıyoruz Ati ve cancel yapıp üyeliğimizi iptal ediyoruz.
Cancel.
Şimdi burada ben hani senin takipçilerine de seslenmek istiyorum. Bizim için değerlendirmemizi istediğiniz programları bize önermeniz çok önemli. Çünkü diğer türlü ben de daha çok hani ya kendi kullandığım ya da internette ne varsa onu getiriyorum. Ve ben de etkileniyorum yani o reklamlardan. Sonuçta işte Thesify'ın aylığı 5 euro ama ben üye oldum, o 5 euroyu kazandı. Geri de vermeyecekler yani. O reklamdan ben de etkilenmiş oluyorum. Hani özellikle istediğiniz bir, merak ettiğiniz bir şey varsa Elicit olur, PaperPal olur, bambaşka şeyler olur. Onlara bakmaktan da ben sevinç ve gurur duyarım diyorum.
<laughs>
Ve ben yine susuyorum Ati.
<chuckles> Çok teşekkür ederim Pamir. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Çok güzel özetledin. Bu daha kısa bir program oldu.
Şükürler olsun.
İnşallah.
<chuckles> Bunu da başardık. <laughs>
<chuckles> Bakalım yani ben geçenkini de kısa zannetmiştim. 29 dakika çıktı. Bu da bir çıkıyormuş 45 dakika falan. <chuckles> Çünkü anlamıyorsun çekerken ne kadar olduğunu.
Aman aman dur. 20 dakikanın altında yapacağız bunu. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için.
Güle güle.
Biz geyiğe çok sardık.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. <chuckles>
<chuckles>